Maskeli Oyuncu'dan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok yani Nebuluos oynuyoruz ve bu nasıl oyun Agario'nun biraz daha güzeli ve Android iStore'da var mı bilmiyorum. Arkadaşlar şu internet alana girince ikide bir donuyor bu kadar, o yüzden şuna gireceğim. Zor, küçücük değil. Normal. Normal. Oyuncular 18 kişi olsun, oyna diyoruz. Ve örnek gibi şu mavi şeyler arkadaşlar. Eğer işte, anlatamayacağım. Arkadaşlar isimleri göster, istediğinizi yapabilirsiniz. İsim koyabilirsiniz böyle. Ben yapmak istemiyorum. Avatarlar açık olacak. Avatar dediği şu resimler. Tıkladığınızda normalde sizde hiçbir şey olmayacaktır oyuna başlangıcı. Burada uzay, bayrak 1 ve bayrak 2 var. Burada çeşitli 1, çeşitli 2 ve çeşitli 3 var. Ben de seviyeye göre ben attığım seviye, çeşitli 2 4 seviye gibi pro. Ve özellikle şunlar bedava, bak bu açılmış. Bunu aldım. Arkadaşlar eğer siz şu mavi kürelerden, tabii bunu göstereceğim. Şu mavi kürelerden küçükseniz bunu yiyince büyüyorsunuz arkadaşlar. Yani bir mantık, Agario'daki mantık o siyah toplardan da küçükseniz patlamıyorsunuz. Yani eğer siz bak ben küçük olduğum için patlamadı, o da küçük patlamadı. Agario'daki mantık ama burada büyüme özelliği var mavilerde. Tabi mavilerden de büyükseniz patlıyorsunuz. Ya şu benim peşimi bırakmıyor. Böyle ilk bakış gibi bir video olsun istedim. Zaten her şeyi anlayacağım yani. Buradaki şeyler var gene. Burada arkadaşlar şu soldaki gene böyle atıyor. Ve birleşmeyi yazıyor burada arkadaşlar. Birleşme 9 saniye, 7 saniye. Gene Agario'daki gibi itebiliyoruz. Ve bu da şöyle atıyor yani, top atıyor gibi. Şunu yiyelim içimde kalır. Teşekkürler. Onu da hemen arkadaşlar hemen indirirseniz birçok kişiden pro oynayabilirsiniz. Ben 2 dakikaya birinci oluyorum ve zorda oynuyorum. Düşünün. Hop yedik.
Hoppa. Bunda yemek daha kolay arkadaşlar. Şunu itelim. Köşeye sıkıştırıyorsunuz. Yani köşeye sıkıştırarak yiyebiliyorsunuz. Yani köşeye sıkıştırarak yeme daha kaliteli. Ve ne kadar büyüdüyseniz birleşme sayınız o kadar artıyor. Ve şunu yemek istiyorum artık. Oy, çok tehlikeli. Arkadaşlar çok duvara yaslanmayın. At. La. Allah Allah. Of ya, yedi ya. Tabii internet kapalı oynayabiliyorsunuz ama multiplayer'ini oynayamıyorsunuz yani. İnternet kapalı online oyun arkadaşlar bu. Hop. Hoppa. Şunu biraz büyütelim. Yok. Allah, çok kritik, çok kritik, çok kritik. Kritiğin babasını yaşattım. Okey. Değil. Okey. Okey. Yes. Bak patlayacağım arkadaşlar. O yüzden maviye gitmek istemiyorum. Risk atmak istemiyorum. Atlarsın. Kaybediyorsun beni, kaybediyorsun. 3, 2, 1. Oo. Ha, köşeye sıkışıyor. Direkt yiyor. Direkt yiyin. Ama yemek daha kolay. Birinci olmak daha kolay. Özür dilerim arkadaşlar. Kendimi kaybedince yani küfür etmemeye çalışıyorum. Etmemeli. Bak öyle titriyor. Böyle titriyor. Titre titre. Titre yavrum titre. Titreyeceksin. Aa bak patladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ha bakın arkadaşlar. Küçüğüm ve büyüdüm. Bohçacı. Bohçacı.
Şunu yesim var. Güvenemiyorum da. Güvenemiyorum. Şunu yesem mi ya? Yesem mi abi şunu? Vallahi karar vermedim yiyeceğim. Ama bir parçasını yedik. Son anda çıktım. Vallahi billahi. Şunları alalım. Hop. Yani mantıklı arkadaşlar. Hemen birinci olabiliyorsunuz. Büyük ihtimalle de bu ilk bakış videosu arkadaşlar. Böyle bir ilk bakış videosu yapalım dedim. Bak mesela birisi gelir. Aa Kerem abi gene büyüyeceğim. Ve patlar. Ve hemen birisine verelim kendimizi. Ve şuna bir verelim, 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 verelim. Verelim. Verelim, verelim. Verelim kendimizi. Verdik. Arkadaşlar bir dahaki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.